Tam iki buçuk saatlik yolculuktan sonra geldim, ulaştım arkadaşlar. Belki aynadan da tanımışsınızdır. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin.
Maşallahınız var yine. Siz niye bu kadar uzaktasınız?
Hoş geldin.
Sana ulaşmak niye bu kadar zor?
Bence uzak değil aslında. Trafik olduğu için öyle oluyor.
Ha tabii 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 tabii.
Yoksa her yer her yere yakın.
Ya ya şimdi Rüveyda yeme bizi ya.
Evet.
Vallahi.
Ama uzak olsa bile bak yerini biliyormuş.
E, şey kuzucuğum orada tatlı mı var?
Evet.
Oho daha neler hazırladılar sana.
Aa, dur ben size burayı göstereyim arkadaşlar. Bak bugün e, sürpriz misafirler de var. Zaten Rüveyda şey acaba kim geliyor?
Acaba?
<laughs> Acaba kim? Bugün kabile toplanıyor inşallah. Ne güzel bir sofra kurmuş. Eline emeğine sağlık. Yine arkada büyük bir ekip çalışması var gördüğümüz kadarıyla. Mete de sağ olsun ne yapsın. Enişte bize sobayı yakmış ki çoluk çocuk üşümesin diye. Eline sağlık enişte. <laughs> Rüveyda'nın bize bir sürprizi varmış.
Aynen sürpriz.
Söylemeyeceksin değil mi?
Hayır söylemiyorum.
Tamam, okey.